Zafer AVM'ye hoş geldiniz. Şu anda karşımda görmüş olduğunuz Beko'nun 8 kilo çamaşır makinesidir. Dış yüzeyi gri renk olan bu çamaşır makinesi 1000 devir üzerinde çamaşırlarınızı yıkamaktadır. A+++ enerji sınıfı içerisinde bulunduğundan elektrikten tasarruf sağlamaktadır. Özelliklerinden bahsedecek olursak eğer, yeni nesil bu çamaşır makinesi özel tasarım tambur teknolojisi ile çamaşırlarınızı yüksek devirli tambur hareketinin yarattığı mekanik hasarlardan korur. Özel olarak dizayn edilen kapak camı, tambur deseni ve kanatlar sayesinde çamaşırlarınızın yıpranması engellenerek hassas bir şekilde yıkanmasını sağlar. Diğer bir özellik olan Ekspres program ise çamaşır makineniz az kirli, günlük, pamuklu çamaşırlarınızı 28 dakika gibi kısa sürede mükemmel şekilde yıkamaktadır. Hijyen olarak olmazsa olmaz yeni nesil teknoloji olan kazan temizleme teknolojisi ise çamaşır makinesi içerisindeki hijyeni sağlayarak kazanı temizler ve kötü koku oluşumunu engeller. Bu sayede hijyenik bir ortamda güvenle çamaşırlarınızı yıkayabilirsiniz. Vaktinize vakit katacak olan diğer bir özellik ise hızlı yıkama. Hızlı yıkama fonksiyonu çamaşır makinesinde seçili programların sürelerini %50'ye kadar azaltır. Böylece vaktiniz size kalır. Hassas çamaşırlar için bu makineye eklenen diğer bir özellik ise narin programdır. Makineniz tambur hareketlerini daha yavaş yaparak değerli ve hassas çamaşırlarınızı sizin için mükemmel bir şekilde yıkar. Narin program sayesinde çamaşırlarınızı güvenle yıkayabilirsiniz. Aynı şekilde bebekleri de düşünen bu Beko teknolojisi yüksek sıcaklık ve özel yıkama adımları sayesinde yoğun yıkama yaparak en üst seviyede temizlik sağlar. Bebek programı ile bebeklerinizin çamaşırlarını güvenle yıkayabilirsiniz. Yine aynı şekilde diğer bir özellik olan spor programı ise pamuklu veya sentetik karışımlı spor giysilerinizi yıkamak için en hızlı yöntem spor programıdır. Hem hızlı hem de kumaşa duyarlı. Daha ne olsun? En son söylenebilecek olan makinenin ömrünü uzatan ProSmart Inverter motor ise fırçasız motor tasarımıyla sürtünmeyi en aza indirir. Bu sayede makinenin ömrü uzarken enerji tasarrufu da sağlanmış olur. Aynı zamanda makineniz daha sessiz ve verimli çalışır. Bu karşımda görmüş olduğunuz ürüne açıklamalar kısmındaki www.bekoanabayisi.com sitesinden ulaşabilir, uygun fiyat ile birlikte satın alabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.